Nisan ayını bitirdik. Dolayısıyla Mayıs Haziran'da neler olacak? Türkiye'nin haritasında güçlü ama maalesef sarsıcı etkiler de bizleri bekliyor. Maddi olarak kaynaklar, tarım, toprak, üretim, emlak ve finans sektörlerinde ciddi hareketlilikler olacak. Tutulmanın etkileri hemen bitmez ve dolayısıyla tutulma etkileri hala devam ediyor ve dolayısıyla bizim de gündemlerimiz çok sık değişiyor. Tabii ki hepimiz kendi içimizde hesaplaşmaları elbette yapacağız ama burası neden önemli? Adeta bir ateş üçgeninin içerisinde olacağız. Dolayısıyla 2025 Mayıs ayıyla beraber herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki Nisan ayını bitirdik. Dolayısıyla Mayıs Haziran'da neler olacak merak ediyoruz. Mayıs ve Haziran ayı boyunca Türkiye'nin haritasında güçlü ama maalesef sarsıcı etkiler de bizleri bekliyor. Özellikle hep altını çizdiğimiz konu ekonomik yapı, devletin özellikle para politikaları ile ilgili, iç güvenlik ve halkın psikolojisiyle ilgili doğrudan etkileyecek açıklamaları ve hamleleri duruyor. Maddi olarak kaynaklar, tarım, toprak, üretim, emlak ve finans sektörlerinde ciddi hareketlilikler olacak. 2024 yılında, 2025'te bizleri neler bekliyor dediğimizde aslında devlet tarafından konut projelerinin olabileceğini söylemiştim. Belki bununla ilgili olumlu gelişmeler olabilir ama yine de bunları ödeme gücümüz olabilir mi? Bu işte tartışılır bir konu. Çünkü sürpriz ve sarsıcı ekonomik kararlar ve doğal kaynaklar, mülkiyet hakları ile ilgili beklenmedik değişimler olabilir. Özellikle arsası toprağı olan kişilerin konteyner, tiny house, işte çelik yapı evler, yaptırdığı yerlerle ilgili yıkım kararları ve benzeri böyle bir takım protestoları görebiliriz. Büyük iflaslar görünüyor. Büyük şirketlerde, büyük AVM'lerde büyük iflaslar olabilir. Özellikle emlak piyasası, tarım politikası ve bankacılık sistemleri üzerinde çok ani değişiklikleri görebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Mart ayındaki tutulma yaşadık. Sizlere her zaman ne diyorum? Tutulmanın etkileri hemen bitmez ve dolayısıyla tutulma etkileri hala devam ediyor ve dolayısıyla bizim de gündemlerimiz çok sık değişiyor. Sosyal dengeler farklılaşıyor. Özellikle Mars Aslan'da ilerlerken Mayıs ortası itibariyle iç güvenlik, yerel politikalar, iç sınırlar, ordu, polis teşkilatı ve milli duygularında çok vurgulu olduğu bir döneme doğru gidiyoruz. Topraklarımızda savunma refleksimiz, çok fazla artabilir. Hudut güvenliği ve su kaynakları üzerinden büyük gerilimler yaşayabiliriz gibi görünüyor. Özellikle Haziran'ı ayrı değerlendireceğim ama Haziran ayında adeta bir ateş üçgeninin içerisinde olacağız. Çünkü Mars Aslan, Venüs Koç, Neptün Koç, Satürn Koç, buralar böyle biraz karmaşık gibi görünüyor. Ama oraları dediğim gibi Haziran değerlendirmemizde konuşuyor olacağız. Tabii ki Neptün Koç'a geçti. Satürn Koç'a geçiyor. Dolayısıyla 2025 Mayıs ayı sistematik olarak değişik bir ay ve dolayısıyla 29,5 yılda bir Zodyak'ta tam turunu tamamlayan Satürn 29,5 yıl sonra aslında bir burca geçmiş olacak. O da Zodyak'ın ilk burcuna geçmiş olacak. Dolayısıyla 2,5 yıldır özellikle Satürn balıktayken çok fazla dağılma enerjisi yaşadık. Duygusal olarak parçalanmalar yaşadık. İç inzivalar çok yaşadık. Teslim olmaya çalıştık, tevhid bilincinde olmaya çalıştık ama kafamız oldukça fazla karıştı. Yaşam kalitemiz düştü. Çok kopukluklar oldu. Evliliklerde, arkadaşlıklarda, dostluklarda, aynı zamanda da negatife çok maruz kaldığımız zamanlar oldu ve şimdi Koç burcuna geçiyor ve bizim mücadelemiz başlıyor. Satürn Koç değerlendirmesini yaptık. Zaten onu da izleyebileceksiniz. Mayıs ayı hareketli dedik. Neden hareketli? 12 Mayıs tarihinde Akrep Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Ardı sıra 20 Mayıs'ta Güneş İkizler'e geçecek. 26 Mayıs'ta Merkür İkizler'e geçecek. 27 Mayıs'ta İkizler yeni ayı yaşıyor olacağız. Tabii ki hareketli hareketli zamanlardayız. Satürn Koç burcunda 25 Mayıs'ta ve dolayısıyla hem dolunayı hem yeni ayı hem de geçişler derken biraz karmaşık bir gökyüzünden bahsediyoruz. Tabii ki hepimiz kendi içimizde hesaplaşmaları elbette yapacağız ama burası neden önemli? Lütfen bankaların tuzağına düşmeyin. Lütfen o Venüsyen zevkleriniz uğruna borca girmeyin. Gerçekten çok zor, yani daha zor bir ekonomik düzeyle karşı karşıyayız. Ya ben bunu sizlere özellikle 2022 yılından beri bıkmadan, usanmadan biliyorsunuz ki anlatıyorum. O zamanlar video çekmiyordum. Evet yazıyordum ama 2023'ten beri çıktığım her yayında bunu size söyledim. Dolayısıyla bir anda bozulmayan ekonomi zaten bir anda düzelmeyecektir. Çünkü saklanan fiyat politikaları ve veriler de ortaya çıkacaktır bu dönemde. Borçla hareket edersek kendi kendimizin tuzağına düşmüş olabiliriz. Buraya lütfen çok dikkat edin. Özellikle bu dönem Mayıs ayı ambiyansından bahsediyoruz. Çok ani hareketler yapabiliriz, dürtüsel davranabiliriz, öfkeli olabiliriz.
Çok fazla yanlış ve yalan haberle karşılaşabiliriz. Dolayısıyla Mayıs ayı ruhsal olarak da fiziksel olarak da böyle hep kafamızın içinin ağrıdığı, eklemlerimizin ağrıdığı bir zaman dilimi olabilir. Mars Aslan'da serüvenine devam ederken kalp ve kalp hastalıkları özellikle buralarda çok yoğun çalışacak. Biz yine böyle tanınan ve bilinen kişilerin vefat haberlerini maalesef ki duyabiliriz. İnşallah böyle bir öngörümüz çıkmaz. Aynı zamanda tabii ki buralar biraz Plüton'un da retroya geçmesi, Kova burcunda, işte Dolunay'ın Akrep burcunda olması yeni bir döngüyü de başlatıyor olacak. Tabii ki buralar elbette ki bireyselde hepimiz için önemli ve kıymetli. Akrep dolunayı özellikle çok sert bir dolunay. Önlemlerimizi almamız gerekiyor. Savaş ve güvenlik sistemleri, toplumsal olaylar, ayaklanmalar, protestolar, eylemler buralarda oldukça fazla hareketli olabilir. Bireyselde koçun cesurluğunu alarak ani çıkışlar yapabiliriz. Fevri davranışlar yapabiliriz. Aman dikkat diyelim. Sonra hak, hukuk, adalet gibi konularda vurgulu olacak bazı olayları, riskleri başımıza getirmeyelim diyorum. Bununla ilgili zaten daha önce biliyorsunuz size birkaç kez uyarıda bulunmuştum. Tabii ki sektörlerde bir takım değişiklikleri görebiliriz. Okullarla ilgili bir takım düzenlemeleri görebiliriz. Aynı zamanda alanında uzman olan kişileri çok fazla konuşabiliriz. Hani biliyorsunuz Marmara'da bir deprem oldu, hepimize geçmiş olsun. Deprem sonrası uzmanlar da ayrışmaya başladı. Burayla ilgili bir takım gündemler olabilir. Ne yapacağız? Çok ani kararlar vermeyeceğiz. Fevri davranmayacağız. Dürtüsel olmayacağız. Bankaların bizim gözümüzü boyamasına müsaade etmeyeceğiz. Olabildiği kadar arka tarafta kalan borçlarımızı temizleyerek sıfıra çıkmaya çalışıp borçsuz devam etmeye çalışacağız. Çünkü biraz böyle sıkıntılı bir zaman. Aynı zamanda Mayıs ayı gündemlerinde siyasi partiler de yine ön planda olacak. Partiler bir anda olağanüstü toplantılar yapabilir. Bazı MYK listelerinde değişiklikler görebiliriz. Siyasette geçişler olabilir. Başka isimler başka bir partiye, başka isimler başka partilere gibi böyle geçişler olabilir. Dolayısıyla buralar önemli. Tabii ki Mayıs ayıyla beraber artık Haziran'a doğru bu bahsettiğim ateş üçgenine doğru gideceğiz ama sabit nitelikli bir dolunaydan bahsediyorum. Hatırlıyor musunuz? 2024 Ağustos ayında şöyle demiştim, 2025 yılında çok fazla kupalarla ilgili spekülasyonlar, değişen kulüp başkanları, işte spor kulüplerinin borçları ile ilgili spekülasyonlar ve tartışmalar görebiliriz demiştik. Bu dolunayda buraları çok daha hareketli kılacak. Bu Mayıs ayı da buraları çok hareketli kılıyor olacak. Dolayısıyla 2025 Mayıs ayıyla beraber Beklediğimiz ekonomik buhran daha sert geliyor diyebilirim canım arkadaşlarım. Lütfen elinizdekilerin kıymetini bilerek hazırlıklı ve temkinli olarak devam edin. Bunun dışında sizlere anlatacağım <laughs> elbette ki çok şey var. Fakat yazmak daha çok hoşuma gidiyor Merkür Retrolu olduğum için. Burada da beni dinlemek isteyenler olduğu için bu videoları çekiyorum ama bununla ilgili yazıları ben 2023'ten beri şurada konuştuğum bütün her şeyi aslında paylaşıyorum. Dolayısıyla eğer X kullanıyorsanız oradan tabii ki takip edebilirsiniz. Evet, son olarak şunu söyleyelim. Toprak, millet, muhalefet, iç güvenlik konularında dediğim gibi hareketlilikleri görebiliriz. Mayıs, Haziran, Temmuz çok güçlü. Emlak ve şehircilik politikalarında kentsel dönüşüm, depreme dayanıklı binalar konusunda bir takım reform, değişimler olabilir. Büyük mitingler görebiliriz arkadaşlar. Yani büyük ayaklanmalar, büyük mitingler görebiliriz. Siyasi çıkışları, yani siyasi liderlerin çıkışlarını görebiliriz. Özellikle Sayın Özgür Özel'in haritasında çok büyük sıkıntılar var. Bu konuda biraz çıkışlarında dikkatli olması önemli olacaktır. Kültürel, sportif faaliyetlerle ilgili bir takım yine ön planda konular olacaktır. Sporcularımızın başarısını çok konuşuyor olacağız. Görünenden çok daha fazlası ve ötesi var. O yüzden de içsel yapılar aslında yeniden dizayn edilmeye başlanıyor ve dolayısıyla burada hepinizden tek istirhamım şu olabilir. Arşiv niteliğinde yayınlarım var. Bazen hani böyle biz bunları demiştik, ben demiştim gibi olmaması açısından çıkarmıyorum ama çok nadiren kesitleri de paylaşıyorum. Ferda Hanım'la yaptığımız videolar bu yüzden çok önemli videolar. Oraları tekrar bir dönüp izlemenizi de tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.